Net bilgisayardan beri kullandığım bilgisayar toz pompası var. Bunun uç kısmında bir hortum vardı. Şöyle uzunca bir hortum vardı. O hortum yırtıldı mı, kayboldu mu bilmiyorum. Hortum olmadan da pek performans vermiyor. Ölçülerimizi alalım. Bilgisayarda çizimini yapalım. 3D yazıcıda baskısını yapalım. Takalım yerine ve performanslı bir şekilde kullanmaya devam edelim. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum. İkinci bölüme geçiyorum. Tinkercad programından oluştur butonunu tıklayarak 3D tasarım butonundan boş bir alan oluşturuyoruz. Hortum yapacağımız için bu şekilde konik bir parça seçiyoruz. Pompamızın çıkışını kumpas ile ölçüyoruz. Şu kısmını biraz kalın olsun istiyorum. 50, 60 yapalım burayı. 60, 60. Altına şöyle bir bilezik yapmak istiyorum. Öncelikle bunu delelim. Bura neydi? 52, 52. Bu çizimleri nasıl yaptığımıza dair uzun uzun anlattığım bir video kanalımda mevcut. O videonun linkini de açıklamalara bırakabilirim. O linkten girerek sizler de bu şekilde çizimler yapabilirsiniz. Çizim aşamasını bitirdik. Şimdi gelin yazıcıya aktaralım. Baskıyı yapalım ve pompamızı daha verimli hale getirelim arkadaşlar. Epeyden beri de 3 boyutlu yazıcıyla ilgili videolar gelmiyor. Bunun sebeplerinden birisi de arkadaşlar, bu yazıcıların parçaları, yedek parçaları aşırı derecede yükseldi. BlueTouch arıza yaptığı için bu yazıcıyı kullanamıyordum. 900 küsür TL şu küçücük bir parça. Her neyse araştırdım biraz. 600 küsür TL'ye buldum. Buradaki parçayı değiştirdim. Şu anda yazıcımız çalışmaya başladı. Baskıya geçmeden önce ikinci bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Çok sık gelen sorulardan birisi. Nejdat abi, yazıcıya bizim baskılarımız tutunamıyor. Yani yapışmıyor. Bu tarz kristal tablolarda, PCB tablolarda, yani yüzey düz tablolarda kesinlikle önerdiğim yapıştırıcı bu stick yapıştırıcılardan kullanmanızı tavsiye ediyorum. İnternet üzerinden araştırın. Yazıcılarda kullanılan stick yapıştırıcılardan kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra bu şekilde tablo üzerine düz bir spatula ile yaymanızı tavsiye ediyorum. Buradaki yapıştırıcıyı eşit bir şekilde tablonun üzerine yaymanız lazım. Baskının her köşesi yapışabilsin.
Nozulumuz hazır. Gayet güzel oldu. Orijinal gibi oldu gördüğünüz gibi. Baştan da söylediğim gibi buraya herhangi bir hortum da takılabilir ama böyle güzel olacağını zannetmiyorum. Uç kısmı bu şekilde dar olduğu için havayı daha tazikli bir şekilde veriyor arkadaşlar. Yani bunun öyle bir özelliği var. Ölçüsünü de gayet güzel yapmışız. Buraya böyle sıkı bir şekilde takabiliyoruz. Aynen gördüğünüz gibi gayet sıkı bir şekilde taktık. Gelip çıkmıyor yani. Şimdi bir de çalıştıralım. Videomuza son verelim. Güzel oldu. Gayet şık oldu. Temiz oldu. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynen bir hortum gibi görüyorsunuz. Esnek arkadaşlar. Esnek filamentin böyle bir özelliği var. Bildiğiniz hortum. Bunda şöyle bir avantajı var. Esnek olduğu için kolay kolay kırılmıyor, yırtılmıyor yani. Görüşmek üzere.